Devam ediyoruz ikinci bölümle sevgili seyircilerimiz. Çok önemli bir konu başlığı. Biz sık sık konuşuyoruz son haftalarda. Mesleki eğitimin önemini vurguluyoruz. Hatta organize sanayi bölgelerine gidiyoruz, sanayicilerle görüşüyoruz ve meslek yüksekokulu müdürleriyle görüşüyoruz ki Türkiye'deki mesleki eğitim sorununun hem işsizlik sorununun, istihdam sorununun çözümü açısından hem üretimin daha nitelikli olması açısından hem de sanayinin aradığı o nitelikli elemanın yetiştirilmesi açısından konuşulması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün de çok kıymetli bir konuğumuz bizimle birlikte. Bir organize sanayi bölgesi, Ankara'nın en önemli OSB'lerinden birisi Anadolu OSB içerisinde Başkent Üniversitesi'nin açtığı bir meslek yüksekokulu var. Tam da sanayinin içinde sanayinin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir meslek yüksekokulu. İşte o okulun Başkent Üniversitesi Anadolu OSB Meslek Yüksekokulu'nun müdürü Sayın Doktor Öğretim Üyesi Levent Çolak bizimle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Levent Hocam, sizinle biz aslında hep farklı konularda, özellikle de kadın girişimciliği hususunda konuşuyorduk ama şimdi Anadolu OSB'nin yeni atanan müdürüsünüz. Ben önce şunu sormak istiyorum. Zaten mesleki eğitim hususu çok konuşuldu ama hangi özellikleriniz dolayısıyla bu görevi size layık gördüler? Çünkü bir taraftan da OSB'nin içinde bir meslek yüksekokulu'nun sanayiyle de ilişkili olması beklenilir.
Evet, öncelikle bizi davet ettiğiniz için Meslek Yüksekokulumuz adına, oradaki tüm çalışanlarımız adına ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Tabii öğrencilerimiz adına da aynı şekilde.
Teşekkürler.
Burada yani tabii ki takdiri Sayın Rektörümüz ve yönetim kurulumuz değerlendirdi, yaptı. Ama tahmin ediyorum ki şunu düşündüler, şunu değerlendirdiler. Ben 1986 ODTÜ Makina mezunuyum. Daha sonrasında yüksek lisansımı takip eden sürede 15-16 yıl özel sektörde aktif olarak çalıştım. Ve aslında Başkent Üniversitesi Makine Mühendisliği'nin 2003 yılında kurulduktan sonra da bir kısım yarı zamanlı, daha sonra da tam zamanlı olarak halen de Başkent Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde öğretim üyeliğimi de sürdürüyorum aslında. Dolayısıyla bu özellikle piyasayla, sektörle olan temaslarımın kuvvetli olmasını düşünmüş olabilirler. Çünkü özellikle Anadolu OSB çok üniversitemizin çok önem verdiği, yani 6 meslek yüksekokulumuz var. Hepsi birbirinden değerli. Ama Anadolu OSB'nin şöyle bir ayrıcalığı var. Organize sanayi bölgeleri içinde kurulan ilk vakıf Meslek yüksekokulu diyelim. Dolayısıyla böyle bir ayrıcalığı, böyle bir özelliği var. Üniversitemizin de bu anlamda önem verdiği bir yer. Ayrıca oranın bir başka şu anda ileriye dönük önemli konusu da Türkiye'nin önde gelen 5 organize sanayi bölgesiyle Başkent Üniversitemiz bir işbirliği içinde 9 Eylül 2021 tarihinde bir teknoloji gelişim bölgesi müracaatı yaptılar. Orada çok büyük bir teknoloji gelişim bölgesi kurulacak.
Ya da Teknopark diyebiliyoruz değil mi?
Teknopark da diyebiliriz.
Teknokent.
Evet, Teknokent de diyebiliriz. Ama onun içinde yani Gebze, Dudullu, İzmir, Anadolu OSB birçok yani 5 organize sanayi bölgesi içinde bunun kurucuları arasında yer alıyorlar ve Başkent Üniversitemizde üniversite ortağı olarak, üniversite sanayi işbirliği anlamında. Dolayısıyla da aslında bu kurulacak işbirliği, üniversite sanayi işbirliği anlamında meslek yüksekokulumuzun da orada bulunması ve oradaki işbirliği açıkçası meslek yüksekokulumuzun mezunu olan öğrenciler için de son derece değerli olacak. Belki de işte bütün bunları düşünerek Sayın Rektörümüz böyle bir atama yapmıştır diye düşünüyorum. <laughs>
Evet, son derece önemliydi vurguladıklarınız. Peki meslek eğitimi desem Sayın Hocam, biz ekranda da görüyoruz gençlerimiz şu an sadece bir sınıf ortamındalar ama uygulamalı eğitiminde ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Biz gittiğimiz anda bir ders sırasında oldukları için o kareleri çektik.
Evet.
Fakat bir organize sanayi bölgesi, o bölgede farklı alanlardan uzman personele, elemana ihtiyaç var. Ve o bölgenin kurucusu Sayın Hüseyin Kutsi Tuncay Beyefendi hep söyler, aranan eleman, ara eleman değil diye.
Evet. <laughs> Evet.
O aranan elemanı yetiştirmek için çıktınız yola.
Evet.
Buyurun.
Bu kesinlikle yani Hüseyin Kutsi Tuncay Bey'in gerçekten orada bizim bu meslek yüksekokulumuzun kuruluş aşamasındaki katkıları, desteği ve hala devam eden büyük desteği için Hüseyin Bey'in şahsında tüm Anadolu Organize Sanayi sitesinin bütün yönetim kademelerine ve bütün firmalarına da bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Bundan sonra işbirliğimizin daha da artarak ve hızlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Açıkçası ben çok girişken birisiyimdir. Onları tek tek ziyaret edeceğim ve bugüne kadar verdiklerinden çok daha fazlalarını biraz sonra bahsedeceğim. Vermelerini kendilerinden talep edeceğim. Çünkü orada birlikte büyümeliyiz aslında. Şimdi meslek yüksekokulları, yani biz aslında oraya baktığımızda bizim kuruluşumuz, çalışmalarımız 2018 yılında başlıyor. 2019-2020 döneminde ilk öğrencilerimizi alıyoruz. Daha sonra 2020-21 tam pandeminin göbeğine düşüyor. Ondan sonra 2021-22 şu anda rektörlüğümüzün de aldığı kararla Başkent Üniversitemiz ve bağlı bütün meslek yüksekokullarında yüz yüze eğitim yapılıyor. Dolayısıyla da bu sene tekrar kontenjanlarımız bir hayli iyi bir şekilde doldu.
İlk mezunlarımızı da aslında talihsiz bir pandemi süreci içinde verdik ama geçen sene, yani geçen Haziran'da da, içinde bulunduğumuz yılın Haziran ayında da ilk mezunlarımızı verdik. Aslında ne mutlu ki 55 mezunumuzun 30'u, yaklaşık 29'u, tam sayısıyla 29'u şu anda aktif olarak işe girmiş ve çalışıyorlar. İçlerinden 5 tanesi, 5 mezunumuz, onlar dikey geçiş sınavıyla üniversitelere geçmiş ve orada okumaya devam ediyorlar. Bir kısmı üniversiteye yeniden hazırlanıyor, bir kısmı ise ailelerinin firmalarında çalışmaktalar. Dolayısıyla da aslında %60'ın üzerinde, %65'lere varan bir şekilde bir istihdam olanağı doğmuş durumda onlar için ama bizim hedefimiz tabii ki %100. Yani burada %90 bile kabul edilemez. Ve aslında hani aranan eleman dediniz, çok önemli bir söz söylediniz ki Hüseyin Bey'in aslında terminolojiye de kazandırdığı, şu anda bizim bütün rektörlüğümüzdeki rektörümüz de dahil herkes bu cümleyi, kelimeyi söylüyor. Ben sanayiden geldiğim için biz aslında ara eleman diyoruz oraya ve ben hani şöyle anlatayım dinleyicilerimize, bir piramit düşünsünler. Aslında bütün sektörler bir piramit şeklindedir. En üstte üst düzey yöneticiler var. O üst düzey yöneticilerin altında yönetim kademeleri, altında Ar-Ge birimleri, onun altında ÜRGE dediğimiz üretim geliştirme birimleri, tasarım ofisleri, direkt imalat yapılan yerler ve imalattan sonra kalite kontrolleri ve pazarlama şeklinde baktığımızda aşağı doğru, tabana doğru yayılan bir yer görüyoruz. Ve aslında bunun da mühendislerin bulunduğu yerler o piramidin uç kısımları. Dolayısıyla her sektörde hani çok gelişmiş firmalar dahi olsa toplam mavi yaka beyaz yaka oranlarına baktığınızda onların mühendis sayılarıyla işçileri ve hani ara eleman, aranan eleman dediğimiz personeller arasında çok ciddi sayısal farklılıklar var. Yani aslında ara eleman ya da aranan eleman dediğimiz personelin istihdam edilmesi çok kolay ve onlara çok daha fazla iş imkanı var aslında. Mühendislere iş imkanı onlar kadar maalesef çok fazla değil. Ve aslında hani ben biraz sayısal bir bilgi de vermek isterim size. Yani Türkiye geneline baktığımızda 200'ün üzerinde üniversite var. Yaklaşık 110'a yakın da mühendislik fakültesi var ve mühendislik bölümleri var. Şimdi bu mühendislik fakültesinde ve mühendislik bölümlerinde çok fazla sayıda kontenjan var. Yani şöyle sayıları ben hazırlamıştım. Şöyle bahsedeyim. Buraya baktığımızda yani 7200, 7087 kontenjan var mühendisliklerde. Ve bunların sadece 5975, 6000'i dolup 1112'si boş kalmış. Ama burada kritik konu 7087'lik bir mühendis kontenjanı. Peki meslek yüksekokulu'nda, ya bu makine mühendisliği için baktım ben sadece buna.
Meslek yüksekokulu'nda da bunun aranan elemanı makine bölümleridir diye düşünerek makine bölümlerine baktım ve makine bölümlerine baktığımda orada da aslında 7151 kontenjan var. Yani kontenjanlar neredeyse mühendisle aranan elemana eşit.
Eşit.
Bir defa burada büyük bir yanlışlık var. Yani aranan elemanın sayısı kadar mühendisi okutmaya çalışmak zaten, yani benim şahsi fikrim, tabii herkes katılır katılmaz, çok doğru bir uygulama değil.
Çünkü bir firmada kaç mühendis vardır? Diyelim ki 10 ama ara eleman ya da aranan eleman belki 100 kişi.
Evet. Tabii işçilerde belki 400.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla hani taban o piramit gibi dediğim için ve orada 7151'in 6784'ü dolmuş, sadece 367'si boş kalmış. Yani orası daha fazla doluyor. Bir de tabii ki mühendislikte mesela yine makine mühendisliği özelliğinde ama mühendislikte Türkiye genelinde bu YÖK'ün ÖSYM'nin sisteminde 281. sıradakiler mühendislik tercihi yapabiliyorlar. Yani sıralamada olanlar.
Bir baraj yok yani.
Şimdi bir baraj yok. Yani var baraj ama 280 mesela tıp fakülteleri için 50 bin, hukuk fakülteleri için yaklaşık 100 bin.
O da yeni geldi.
Evet, mühendislik için de 280 bin. Tabii şimdi bu da çok kabul edilebilir bir şey değil ama bu kontenjanlarla mecburen böyle de olmak zorunda. Çünkü eğer onu hukuk fakültesinin 100 binine indirseler burada 3 bin 4 bin kişi boş kalacak bu kontenjanlarda. Şimdi burada benim kritik söylemek istediğim aslında Türkiye'deki Türkiye Cumhuriyeti'nin değerli öğrencilerimize. Şimdi öğrencilerimiz bence aslında en iyi kendilerini onlar biliyorlar. Şimdi öğrenciler şunu değerlendirmeleri gerekiyor. Aldıkları eğitim, bu liseler olabilir ve özellikle de meslek liseleri olabilir. Bu eğitimlerdeki bilgi birikimleriyle ve kendi kapasiteleriyle, olanaklarıyla mühendisliği ne oranda yapabilirim? Yani herkes kişisel olarak aslında en iyi kendisini, kişi kendisini bilir. Dolayısıyla o kişi kendini düşündükten, değerlendirdikten sonra hani bir şekilde benim puanım tutuyor diye 281. sırada mühendisliğe girdiği zaman daha sonrasında o mühendislik fakültesinde çok zorlanabiliyor. Ve 4 yıllık bir yeri bazen 5, bazen 7 yılda bitirmek durumunda kalabiliyor. Bir defa zaman kaybediyor. Peki bitirdiğinde bir Türkiye gerçeği var. 2,5 yani dörtlük sistemde 2,5'un altında bir not ortalamasıyla hele hele 2, 2,10 gibi bir not ortalamasıyla mezun bir öğrencinin kurumsal ciddi firmalarda istihdam edilmesi çok kolay değil. Ve bunları alanlar da genelde eğer o aralıktaki mühendisi alırlarsa asgari ücret artı 500 lira ya da 1000 lira gibi, yani 3000-3500 bandında bir maaşla onları istihdam ediyorlar ve aslında o arkadaşlarımızı maalesef aranan eleman pozisyonunda çalıştırıyorlar.
Yani tekniker oluyor mesela.
<laughs> Evet, tekniker. Yani aslında tekniker yerine mühendis çalıştırıyor. Firma böyle bir lükse girmiş oluyor. Çünkü orada bir fazlalık var. Maaşı da talep edemiyorsunuz. Biliyorsunuz her şey arz taleple ilişkili. Dolayısıyla öğrenci şunu düşünmeli. Ben mühendis olmak istiyorsam Yüksek ortalamayla kısa sürede mezun olabilecek miyim? Benim böyle bir bilgi birikimim ve böyle bir içsel isteğim var mı? Bunu çok iyi tespit etmesi lazım. Bunu yapamıyorsa bu aranan eleman olmaktan çekinmemeleri lazım. Çünkü özellikle gelişmiş ülkelerde, bu Almanya'sı, İngiltere'si, Amerika'sı, Japonya'sı, bu tür ülkelerde aslında o aranan elemanlar en değerli elemanlar. Neden değerli? Şimdi mühendis aslında tasarım yapar ve üretimi denetler, kaliteyi denetler. Ama işçiler de aktif olarak çalışır. Ama hani geçenlerde yine sizin programınızda izledim. Bir organize sanayi bölgemizin yönetim kurulu üyesinin çok güzel söylediği bir şey vardı. Hani sanayi deyince insanlar bundan 20, 30, 40 yıl evvelindeki o yağlı paslı fabrikaların bedenen çalışılan durumlarını düşünüyorlar. Aslında aranan elemanlar öyle elemanlar değil. Artık ülkemizde gerek makine gerek yazılım bu anlamda çok büyük gelişmeler oldu. Ve bu gelişmelerle beraber artık bu robotları, kaynak robotlarını, CNC'leri, elektronik tornaları, bu sistemleri kullanabilecek nitelikli elemanlara, dediğimiz gibi aranan elemanlara ihtiyaç var. Yani bunlar götürüp bir ham maddeyi taşıyıp onu işte yok makasla kes vesaire gibi bu tür şeyler yapan elemanlar değil. İşte bu teknolojiyi aslında mühendislere kullandırtamıyorsunuz. Çünkü mühendis oraya girdiğinde ya ben CNC operatörü müyüm diyor. Ben kaynakçı mıyım diyor. Ben bu işi yapmam ki diyor. Ben kaynağın röntgenini çekerim, kaynak kaliteli mi ona bakarım ya da nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili ya da onun kalınlığı nasıl olmalı, ne tür bir kaynak olmalı, bunları söylerim, bunların tasarımını yaparım. Ben gidip de elime kaynağı alıp yapmam diyor mühendis. Ama maalesef mühendisler bu şekilde çalıştırılıyorlar. Bunu biliyoruz.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla bu tür aranan elemanlar eğer bu tür robot teknolojilerini kullanabilecek nitelikte eğitim alabilirlerse, ki bizim meslek yüksekokulumuz, biz iddialıyız. Biz şu anda sayı olarak 50 civarında, yani 3 programımız var. Onu da aslında söyleyelim.
Tabii. Bu arada son 10 dakikamız, onu da vurgulayayım hocam.
3 tamam.
Onu çok da güzel anlatıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gerçekten çok verimli. Zaten süreç içerisinde peyderpey konuşuruz.
Evet. 3 programımız var. Bu 3 programımız, birisi makina bölümü, birisi endüstriyel kalıpçılık, bir diğeri ise elektronik haberleşme teknolojileri. Şimdi bu 3 programda sanayinin isteklerine göre belirlenmiş. Benden önceki değerli müdürümüz Profesör Doktor Feride İffet Şahin çok değerli çalışmalar yapmışlar. Ben kendilerine buradan bu vesileyle o ekibe, baş müdürümüze ve yönetimine de teşekkür etmiş olayım. O piyasadaki istekleri bulup buna göre belirlemişler bölümü ve çok nokta atışı ve mükemmel bir binamız var Anadolu OSB'ye.
Nokta atışı değil mi?
Yani gerçekten bina hani dört dörtlük bir bina.
Gerçekten öyle.
Yani merak edenler gidip görebilirler.
Gösteriyoruz ekranda.
Gerçekten <laughs> gerçekten çok güzel, çok güzel bir bina.
Tekrar yönetmenim görürsek.
Yani ben çok etkilendim binadan. Ama tabii ki binalar önemli değil. İçindeki eğitim kadroları ve orada verilenler önemli. Bina da önemli ama bunlar da çok önemli. Bunun için aslında bizim Bu eğitim yani gelişmeyi orada sağlayıp 50-60 civarında şu anda bir kontenjanla gidiyoruz. Ama hedefimiz de özellikle benim kişisel koyduğum hedefte, şimdi birkaç hafta sonra rektörümüze bir sunum da gerçekleştireceğiz. Açıkçası kaynak teknolojilerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum ve orada bir kaynak teknolojileri programı ya da endüstriyel kalıpçılığın ismini kaynak teknolojileri ve endüstriyel kalıpçılık yaparak, çünkü Türkiye'de en çok maaşları bu aranan elemanda alanlar genelde bu tür kaynakla ilgili uğraşan elemanlar. Yani bugün eğer iyi bir kaynakçıysanız 5.000 lira, 6.000 lira, 7.000 lira maaşla başlangıç maaşıyla giriyorsunuz.
Evet. O da başlangıç maaşı.
Bazıları 10 bin, 15 binden aşağı gitmiyor ve onları transfer ediyorsunuz.
Doğru.
İnanın mühendis transfer eder gibi transfer ediyorsunuz. Şimdi dolayısıyla bizim lütfen rica ediyorum, hani bizi izleyen genç arkadaşlarımız da varsa bu konuda özellikle çok da fazla tereddüt etmesinler. Yani eskiden bir askerlik olayı vardı. Yüksek okul bitirenler işte yedek subay yapıyordu, diğerleri er yapıyordu. Şimdi biliyorsunuz ülkemizdeki son zamandaki gelişmeler, bedelli askerlikler ya da kısa süreli askerliklerle aslında artık o da kayboldu ortalıktan. Ya profesyonel hale geldi.
Profesyonel hale geldi.
Yani dolayısıyla artık hani bir askerlik mantığı, işte evlenme, kız, Anadolu'daki kız verme olayları vesaire.
Tabii.
Hani ben bir mühendis olayım da işe yaramasam da mühendis olayım. Böyle bir şey yok. Yani neticede bu çok önemli bir konu. Şimdi burada aslında süremizde kısıtlı olduğunu söylediğiniz için firmalarda bizim burada çok önem verdiğimiz bir uygulama var. Aslında Kahramankazan Meslek Yüksekokulu'nda da var. 3+1 uygulaması. Bu 3+1 uygulamasından bahsetmek istiyorum. 3 dönem eğitim alıyor öğrenciler. Bunun 2 dönem sonrasında bir 20 iş günlük, bir aylık bir staj yapıyorlar firmalarda. Ama arkasındaki o +1 dediğimiz 4. dönemlerini yaklaşık 14 haftayı firmada aktif olarak çalışarak geçiriyorlar. Sigortaları üniversitemiz tarafından yapılıyor ve firmalarda kendilerine aslında bir maaş veriyorlar. Şimdi burada maaş sigorta kısmı ayrı ama asıl önemli konu şu. Bir kişi, hani Çinlilerin bir atasözü var işte yaptırırsam çok daha iyi öğrenirsin diye, elini taşın altına sokması gerekiyor. Şimdi öğrenci üniversite yani meslek yüksekokullarında ne kadar iyi bir laboratuvar test ortamı kursanız bile öğrencinin oradan alabileceği bilgiler sınırlı.
Tabii.
Ama işletmeleri düşündüğümüzde işletmeler güncel teknolojiyi çok iyi takip ediyorlar. Ve ellerinde çok gelişmiş ekipmanlar ve cihazlar var. Dolayısıyla o 3+1'in o bir döneminde firmada çalışırsa o arkadaşlarımız, onlar İki tane karşılıklı kazanım oluyor. Onlar hem bir yandan firmayı tanıyorlar, iş nasıldır öğreniyorlar. İşveren işçi ilişkisi, işçi tekniker ilişkisi, tekniker mühendis ilişkisi orada nasıl yürüyor? Bütün bunları görüyorlar. Bunu görmenin yanı sıra da firma peki neyi görüyor? O eleman gerçekten onun işine yarar mı? Verilen sorumluluğu yerine getirebiliyor mu? Ve karşılıklı birbirlerini izliyorlar. İşte bu izlemenin sonucunda eğer o arkadaşımız sorumluluk duygusu gelişmiş, işine sarılan bir arkadaşsa o 3+1'in birlik döneminde kendini aslında bitirdiğindeki iş yerini hazırlıyor. Çünkü firma eleman hazır olmuş oluyor. Çünkü şimdi Türkiye'de genelde şöyle bir şey var. Mühendis üniversiteden mezun oluyor, bir yere müracaat ediyor, çok garip bir soruyla karşılaşıyor. Tecrübeniz. Ya da meslek yüksekokulu'nu bitiriyor, tecrübeniz. Ya adamın tecrübesi nereden olsun ki? Adam daha okulu yeni bitirmiş. Ama 3+1'i bitirenlerin bir dönem tecrübeleri var. Ve bir dönem az bir tecrübe değil. Çünkü bugün her firma, bugün mühendis de alan firmalar veya meslek yüksekokulu mezunu tekniker de alanlar, hatta işçi alan firmalar bile işte işçiye daha kısa, teknikere biraz daha uzun, mühendise de ona göre yaklaşık işte ne bileyim 2 aylık, 3 aylık, 1 aylık bir eğitim veriyorlar, bir formasyon veriyorlar, orayı öğretiyorlar. İşte bu 3+1'in biri hani bizim mühendislikte büyük savunma sanayi firmalarımızın ve işte büyük holdinglerin, kuruluşların aday mühendis dediği 4. sınıf öğrencilerini çalıştırdığı uygulamanın aslında meslek yüksekokulu'ndaki modelidir bu. İş yeri uygulaması diye geçiyor ama aslında aday tekniker aslında. Dolayısıyla bu anlamda onlar için büyük bir kazanımı var firma içinde ve biz firmalardan hani ne isteyeceğiz dedim. Biz firmalardan açıkçası bize teknolojilerinizi ve deneysel çalışma ortamlarınızı birazcık açın. Kendi kullanamadığınız ekipmanları, cihazları bize verin ve sizin elemanlarınız gelsin bizim meslek yüksekokulumuzun içinde eğitimler versinler. Öğrencilerimiz sadece hocalarla değil, sektörün içindeki mühendis, uygulamacı mühendis teknikerlerle o 3 yıllık, 3 dönemlik kısımda da tanıştıralım. Bunu yapalım. İkincisi, liselerden de biz alabiliyoruz. Ama meslek liseleri özelinde bir tarama yapalım. Aynı hani futbolda, basketbolda scouting denilen yerinde gidip incelemelerle bu firmalarla beraber gidelim, oraları tarayalım. Posterlerimiz olsun ve eğer kabul ederse buradan bizi mutlaka izleyen firmalar var. Onlara da şu çağrı yapıyorum. Gelin sizin bursunuzla öğrenci okutalım. Çünkü bizimki vakıf meslek yüksekokulu tam burslu kontenjanlarımız var. %50 burslu kontenjanımız var. Bizde ücretli okuyan bir öğrenci yok. Ama o %50 burslunun %50'lik kısmını gelin firmalar siz karşılayın.
Tamamlayın.
Ve biten öğrenciye de 2 yıllık, 3 yıllık firmanızda çalışma sağlayın. Böyle bir anlaşma yapın. Ha bunu yaparken de önce meslek yüksekokulu'ndan tarayın. Orada isme özel davetler çıkarın.
Ondan sonra o 3+1 uygulamasında o öğrenciler sizin firmanızda o +1 yapsın. Adamı inceleyin, ondan sonra yetiştirin kendi firmanız için, ondan sonra da alın direkt robotun başına onu oturtun. Aslında inanın firmaların da çok büyük, bu anlamda büyük sıkıntıları var. Yani firmalar da, şimdi Türkiye'de büyük bir işsizlik var deniyor.
Tabii olmaz mı?
Firmalara sorarsanız firmalarda bu mühendis olsun, tekniker olsun, biz de aradığımız gibi kalitede birini bulamıyoruz diyorlar. Yani dolayısıyla bu ikisinin arasındaki köprü kurulursa, hani bizim meslek yüksekokulumuz inşallah bunun önderi ve modeli olur ve Türkiye'deki tüm meslek yüksekokulları da bunu. Bizim birinci amacımız dikey geçiş sınavıyla üniversiteye öğrenci geçirmek olmamalı. Yani üniversiteyi tutturamayan öğrenci diyelim 700 bininci sıraya gelmiş.
Tabii.
Üniversiteye giremiyor, 280 bin sıralama var ya da 300 binde. Meslek yüksekokulu'na gireyim, 2 yıl burada olayım, oradan DGS ile geçeyim diyor. Ha şimdi bunlara biz okey geçebilirler. Hatta bizim AKTS sistemimiz, yani Avrupa Kredi Transfer Sistemimiz, üniversiteye geçişlerinde mümkün olduğunca muafiyet sağlanabilmesi yönünde de planlamalarımız var. Ama amaçları bu olmamalı. Bizim de meslek yüksekokulu müdürlüğü olarak ve ekip olarak bizim de amacımız oradakileri mühendis yapmaya çalışmak olmamalı. Ha oluyorlarsa çok da iyi olurlar, gitsinler olsunlar. Biz kimseye karışacak demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Ama olay biz gerek programlarımızla, derslerimizle onları aranan elemanlığa hazırlamamız ve aranan eleman olarak yerleştirmemiz gerekiyor.
Mezun olduğu günde işini bulabilecek koşullar.
Evet, yani bu kesinlikle bu konuda, yani dolayısıyla firmalardan biz birlikte teknolojiyi kullanma, laboratuvarlarımızda çalışma, onların yerlerinde çalışma ile ilgili işbirliği istiyoruz.
İşbirliği tam anlamıyla.
Onların istihdam etmelerini de şunu demiyoruz körü körüne. Bizim mezunlarımızı işe alın. Bu çok adil bir, etik bir istek değil. Bizim mezunlarımızı daha okula girmeden birlikte seçelim. Siz onlara burs verin, birlikte okusunlar. Onun 3+1'lerini sizde yapsınlar, o birlerini. Sonrasında siz onları yetiştirin, beğendiklerinizle yola devam edin. Öğrenciler de baştan bu mottoyu, baştan bu fikri bilirlerse ta meslek lisesinden ya da liseden gelirken öğrenci de ona göre hareket eder aslında. Bizim burada meslek yüksekokulu olarak yapmamız gereken nedir? Biz de ders programlarımızı ve ders içeriklerimizi teorikten daha fazla uygulamaya ve daha fazla görselliğe çevirerek eğitimimizi sürdürmemiz gerekir ki, çünkü bizim bu aranan eleman dediğimiz arkadaşların çok fazla teorik bilgiye ihtiyaçları yok.
Son dakika içindeyiz hocam.
Evet. Evet. Yani dolayısıyla öyle mi?
Lütfen. Çünkü bir de gelişme var, onu da aktarmak durumundayım.
Tamam. Yani zaten büyük ölçüde söyleyeceklerimizi büyük ölçüde söyledik tekrar. Hani ben teknoloji gelişim bölgesini de bir daha vurgulamak istiyorum. Demin atladığım olabilir diye bir isimlerini de tekrar anmak istiyorum. Anadolu, Çerkezköy, Dudullu, İzmir, Gebze OSB'leri ve Başkent Üniversitesi birlikte o Malıköy'de, Temelli Malıköy bölgesinde bir teknoloji gelişim bölgesi kuruyorlar. 9 Eylül'de müracaat yapıldı. İnşallah bir seneye kadar tamamen olmuş olur.
Ve orada şu anda 500'ün üzerinde 5 tane organize sanayi var orada. Başkent Organize, Anadolu Organize, Sincan Organize, ASO 2, ASO 3 gibi ve Dökümcüler İhtisas Organize siteleri. Onların hepsinde 500'e yakın firma var. Yaklaşık her yıl 4000 personel istihdam ediyorlar. Bu yakında çok daha fazlalara çıkacak istihdamları. Dolayısıyla gelin diyorum. Tabii ki Anadolu Organize Sanayi Bölgesi bizim canımız, ciğerimiz. Baştan biz onlarla başladık. Önceliğimiz elbette onlardır. Ama orada 106 firma var. Diğerleri de katılsın. Hep beraber el ele verelim ve Türk gençliği için yapabildiğimiz en iyi olanakları sunalım. Biz hazırız. Herkesi bize desteğe çağırıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten muhteşem bir sunumdu hocam. Oldukça da ikna edici. Bence veli ve aileler ve öğrenciler için de o meslek lisesine karşı ya da meslek okuluna karşı duruşu kırabilecek bir adım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, son dakika.